Sağdan devam edeceksin. Oradan geliyor zaten. Sen niye oraya gidiyorsun? Ya mal bu çocuk ya.
Ma.
Önüne çıkarsa buradan gülerim ha. Arkana bak. Ananı.
Yine korktum.
Geliyor geliyor.
Oğlum oyunun sesi arttı bir anda.
Geliyor koş.
Burası bu arada yapacağın yer. Arkana bak. Oğlum.
Ananı. <laughs>
Oğlum durup dururken oyunun sesi artıyor. Sikeceğim şimdi. Arkada mı geldi Batu?
Ananı sikeyim. Oğlum jumpscare yedim asansörde.
Arkadaydı bu arada. <laughs> Neyden?
Bir anda bir anda bir anda
Neyden yedin amına koyayım?
Ya bu kapıyı açmayı bilmiyor ya.
yüklendi.
Burası değil Batu. Artık şunu öğren.
<laughs>
Sağdan devam et. Sağ yok. Ne ananı
Hayda. Vesale.
tuttu ya. Sağdan. Oğlum şurasıydı bu arada gideceğin yer. Oğlum. Bu ses artınca gidip kaybetmiş oluyor herhalde.
Anasını sikeceğim.
Şu ilerideki sağdan, ileride sağdan burası değil lan. İleriki diğer sağ.
Otur. Oğlum çok korkunç. Niye bu ses bu kadar artıyor?
Soldan, soldan, soldan lan.
Ne?
Diğer sol. Geri gel.
Sus sus.
Geri gel geri. Sağda şimdi.
Heh.
Heh.